Benim yıllarca içimde biriktirdiğim sevgim karşılık buldu.
Yaptıklarına.
Çok badireler atlattım Bahar. Artık mutlu olmaya
Olmuşum gibi mahcup. Ondan asla vazgeçmem.
Bana hep böyle dokun, olur mu? Ben seni çok
Seninle bir sırrımı paylaşmak istiyorum.
Güven duygumda derin yaralar açmışlardı. Onlara artık hayranlık ve saygı duymuyordum fakat yine de onları seviyordum.
Parla yüzünden Umay'ın bu durumlara gelmesi ileriki bölümlerde Parla'nın ne kadar sıkıntı yaşayacağı ve büyük bir pişmanlık duyacağını görmüş olacağız. Hal böyleyken Rengin ve Bahar da bu olay yüzünden birbirlerine girecekler. Timur ise kızının başına bir şey gelme korkusu onu derinden etkilerken Bahar'la yakınlıkları artık ailenin bir şekilde mecburi toparlanmasına bizlere göstermiş olacak. Evren ise Bahar'ın yanında duracak. Bu sıkıntıda Bahar'ı yalnız bırakmayan Evren, ikilinin ilişkileri ise birkaç bölüm sonra şekillenecek. Hal böyleyken Bahar için yazılan bu kadar sıkıntılı senaryolar izleyici tarafından büyük tepki çekiyor. Naz'ın gelişi ve Evren'le bu yakınlığı Bahar'ı derinden etkilerken Bahar artık bir yerden sonra Naz'a Evren'i sevdiğini ve ilişkilerinin önceden olduğunu da anlatacak. Şimdi sizler de heyecanla devam eden dizimizin olmasını diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.